Kurban etlerini neye göre dağıtmalısınız? Eğer bilmiyor ve merak ediyorsanız bu videoyu atlamayın. Dini olarak tavsiye edilen dağılım şöyle. Etin 1/3'ü evde kalır. Bu aile fertlerinin yemesi içindir. 1/3'ü akraba ve komşu misafirlere verilir. Bu bayram sevincini paylaşmak içindir. 1/3'ü de ihtiyaç sahiplerine dağıtılır. Bu da toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Ancak bu dağılım zorunlu değildir. Yani bu oranlara uymak ibadetin şartı değil. Kişi isterse etin tamamını evinde tüketebilir. Kurban kesilmişse ibadet yerine ulaşmış olur. Bu yönüyle kurbanın aslı kesilmesidir. Etin paylaşımı ise bir sünnettir. Ancak yine de eti bu 3'te 1 kuralına göre dağıtmak ibadetinizin sevabını arttırır. İyilik yapmaya, gönül kazanmaya aracı olur. İhtiyaç sahiplerinin sofrasına et koymak sadece mideyi değil kalpleri de doyurur. Toplumsal bağları kuvvetlendirir.